Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi yeni sezona başlamak üzereyiz. Yani açıkçası şu anda Mart'ın ortalarındayız. Ramazan ayındayız. Çok sorular geliyordu. Öncelikle onu söyleyeyim. Tüm ekipmanlarımı tanıtacağım. Kamışımdan makineme, misinamdan drone'uma, kamerama, kullandığım bedenlere, iğnelere, ışığa kadar. Şimdi ilk önce ben şu anda bir sağ ya da sol tarafa tanıtacağım malzemenin sıralarını dizeceğim. O sıralamaya göre tanıtacağım. Siz de ilginizi çeken neresi varsa onu da alırsınız. Çünkü yeni YouTube'a başlayacak arkadaşlarımız da oluyor. O arkadaşlar da abi hangi kamerayı kullanıyorsun, onu ne yapıyorsun, bunu ne yapıyorsun gibi sorular da oluyor. Onları da ilgilendiren kısımlar için de bakarsınız. İlgilenen o kısma bakarlar. Çünkü çok fazla uzatmayacağım. Özet ana hatlarıyla ufak ufak yorumlarımı da yapacağım. Yaptıktan sonra sizlerle de sunacağım zaten. Hadi bakalım başlayalım. Dostlar şimdi ilk önce makinelerimi göstermek istiyorum. Makinelerimden şöyle başlayayım. Çünkü en önemli olanlardan makine ve kamış. Captain Chaser kullanıyordum. Artık bu sezon komple Shimano'ya dönüyorum. Şimdi Shimano'nun bende zaten Ultegra'nın 3500 XSE modeli vardı. Ben ayrıyetten de şunları da aldım. Şu Shimano'nun Ultegra'nın 14000 XSE modeli var. Şimdi bunlardan iki tane aldım. Buradan Orçun kardeşime de çok teşekkür ederim. Denk geldi, güzel de oldu. Şimdi bunun 14.000 modelinde şöyle özellikleri var. Şimdi bunu daha önce kullandım. Yani 3-4 sene önce de bunun bir alt versiyonu vardı. Onu kullanmıştım. Şimdi bu XSE modeli. Onu kullandım. Bunu seçmemin sebebi bu da güzel cihaz. Zaten biraz daha şeydir. Fiyat olarak da biraz daha yukarıdadır bu. Bunda yedek kafa mevcut. Çünkü farklı farklı avlara gidebiliriz. Ya granyoz avıdır, daha böyle sert meralardır, kalın misine kullanmanız gerekecek meralardır. Örnek veriyorum, ben şimdi bunu göstereceğim kullandığım misineleri. 0.10, 0.13 kullanırken yedek kafaya 0.22 saracağım. Büyük balık avına gideceğimiz zaman o misineyi kullanacağım. Örnek veriyorum. Şimdi çıkarken kutu açılışı da ben kutu açılışı tekrar ben size detaylıca göstereceğim. Yakın plana alırım ben size, oradan bakarsınız. Şimdi bunun içinden neler çıkıyor? Makine, yedek kafa çıkıyor. Şimdi bu kafanın etrafını sarmak için farklı farklı cihazlar var. Şunu da şöyle ben açılmışı var da göstereyim. Şunları makineye sarıyorsunuz. Entegrasyonunu yapıyorsunuz. 3500'lük hale getiriyor kafayı. İsterseniz bir altı daha var. Şu boyutlarda. Bunu da taktığınız zaman 10.000'lik hale getiriyor. Yani bu kasanın avantajı şu. Kullanacağınız misineye göre, şimdi ip misine kullanırsan farklı, mono misine kullanırsan farklı muhabbetleri var ya. Size biraz açıkçası zenginlik sağlıyor. Bir de şimdi şöyle ben açayım göstereyim. Yedek kafa da olduğu için bunların içerisinde Benim yapacağım bu. Mesela yedek kafada olduğu için ben bundaki 0.22'lik ipi buna abanacağım. Yarın bir gün büyük mara, ne bileyim daha zorlu, kayalıklı meralara falan gittiğimde 0.22'lik misinamda bunu denemesini yaparım. Atar çekerim, dibe bakarım. Çünkü 0.10'luk, 0.12'lik, 0.13'lük misinalarda kullandığınız zaman dip derinse, kayalıklar varsa kestiriyor, ipi zedeliyor. En son onu da yaşadım bilhassa. O biraz sıkıntılı bir durum. Şimdi bu kalsın. Makine işini bu şekilde çözdüğümüzü düşünüyorum. Bu sene ağlarımda bir makinemde 3500 XE, bir makinemde de Ultraga'nın 14000 XE'sini kullanacağım. Bir tane ana makine 0, bu da hepsi şey dediğim gibi Orçun'a teşekkür ederim. Bir tane de yedekte kalacak. Bakacağım duruma göre, yani ne yapacağım bilmiyorum. Ya yedek kalır, belki ilerleyen zaman satabilirim, bilmiyorum ama şu anda elimizde dursun. İki makine Shimano. Kamışlara gelirsek arkadaşlar, şimdi kamışta şöyle bir şey yaptım. Daha önce arkadaşlar çok sordular. Öneriyor musun? Herkes arıyor şu anda. Kamış, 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 sörf kamış hangisini? Çünkü kamış da zor bir şey. Yani hassasiyeti önemli, erim mesafesi önemli falan, bir sürü denklemi var. Bazı şeyleri arkadaşlar kullanmadan yorum yapamıyorsunuz. Bir kullanmak istedikten sonra ben bu kamışı açıkçası şu parçasını çıkartayım. Daiwa'nın Crosscast'i, yakın planda da ben seri sıra numarasını göstereceğim zaten sizlere. Yaklaşık 1,5-2 seneden beri kullanıyorum. Erim mesafesi de çok iyi. Hibrit uçlu bir kamış. Yani tabular değil, hibrit uçlu. Yani biraz daha hassas. Yeni başlayanlar için de söyleyeyim. Biraz daha hassas bir kamış. Ben bundan çok zevk alıyorum. Yani o vuruş anlarını da hissediyorum. Mesafe olarak erim mesafesi güzel. 130, 140, 150, 160 gram kurşunlara atış yaptım. Çeşme'de Ildır plajında turnuvaya katılmıştık. Orada da bayağı bir rüzgarla çok müsait bir yerde orası da. Yıldızca plajı bilenler bilir. Orada atış yaptığımızda 140, 150, 160 metrelere kadar 130 gram kurşunla, benim için ideali 130-135 gram kurşun. Çok güzel erim mesafelerine vardık ama tabii erimde biliyorsunuz misinanızın kalitesi, inceliği, kalınlığı, şok lideri ve her şeyi etkiler. Bana mısın demiyor yani. Bu yüzden dolayı bu sene çift kamış, ikisi de Daiwa'nın Crosscast modeli olacak. 3 parça, ucu hibrit uçlu arkadaşlar. Onu da şöyle bir kenara tekrardan koyayım. Onun dışında misina olayı. Şimdi arkadaşlar ben misinada Kenlo'nun 0.13'üne geçtim. Şimdi 0.10 vardı, hatta şunun üstünde de var. Lakin ben biraz hoyratım. Yani hoyrat demeyeyim de bakmam, makineye de bakmam, ipe de bakmam, yıkamadım falan filan, bir 4-5 ayda bir sıkıntı yaşadık. 0.10 koptu. Bir arkadaşım da sağ olsun dedi ki abi bunun 0.13 çok iyi dedi. Dedim ben de sana göndereyim dedi. Bir de buna dene dedi. Eyvallah dedim ben de. Gönderdi. Şimdi iki makine de Ana bedende 0.13'ü kullanacağım. Bu arada arkadaşlar yani çok fazla eşimiz, dostumuz, abimiz, kardeşimiz de oluyor. Ya ürün ya göndersek tanıtır mısın falan ama şimdi ben bu işi para için yapmıyorum. Yani ben de sizlerden birisiyim. Ben para harcıyorum. Siz de para harcıyorsunuz. Neden? Keyif yapmak için. Yani ben olayın o tarafı, benim işim gücüm başka. Ben boşluk zamanında bu işi yapıyorum. O yüzden hani aradan çıkartayım diye söylüyorum. Ya şunu tanıt, şu misini tanıt, şu beden misini tanıt. Ya kötüyse kötü derim. Tanıtırım, sıkıntı değil. Yani verirsin bana, dersin ki ben bunu kullanacağım, bu bedeni kullan, leşlerim ama. Yani leşlerim yanlış anla. Yani 3 kuruş 5 kuruş için ben burada iyi derim, bir şey çıkar. Kendi deneyim etmediğim hiçbir şey tanıtmam. Şu kamışı da yani bu videoyu çekmek için bir sene bir sene kullandım. Bu makineler de aynı şekilde. Bunları da daha önce kullandığım için, yani 14.000 modelini daha önce kullandığım için ve bilinen bir marka olduğu için anlatıyorum. Burada 0.13'de deneyeceğiz. Sizler de yani bu tarihte, bu avdan sonraki ilk avlarım bunlar olacak. Saracağım. Bu videoyu çekmek için bekledim. Sarım yapmamak için. Şimdi onun dışında çok sorduklarınızdan bir tanesi alarmlar. Arkadaşlar alarmlarım Hirisi marka. Bunları yerelden almadım. Çok abi hangi bayi? Hayır abi. Yerelden almadım. Bunları direkt AliExpress'e girdim. AliExpress'ten bunun kodu falan vardı ya. Bu su geçirmez modeli arkadaşlar. Su geçirmiyor bu. Su geçirmez modeli iki tane aldım. O zaman için 400-500 liraya tekabül etmişti. Fırsat tripod falan olayı vardı benim. Mappe'ler tripod falan satıyordum. Şu anda yok. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yazıyor. Öyle bir durumumuz yok şu anda. Yani satış yapmıyorlar. Ona da uyumluydu, entegreydi. Çok memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bayağı bir 4-5 yıl oldu alalı çünkü bunu. Avlardan da görürsünüz zaman aralığından. Çok memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Onun dışında ailemize yeni gelen bu arkadaş var. Drone'umuz. Şimdi onu da çok soranlar oldu. Arkadaşlar DJI Mini 3 Pro aldım kendime. Daha bir ilk birkaç defa deneme yapma imkanım oldu. Çok uzaklara gönderemedim. Dedim bu gider geri gelmez. O kadar dünya kadar para verdik. Yani bu kendinden ekranlı olan bir model. RC deniyor buna. Yani sizler de zaten gittiğimiz meralarda bakacağız diye bir otluk mu değil mi salacağız şöyle birazcık 300-500 metre öteye tepeye bir gitsin gelsin ama dediğim gibi şu anda yeni gelin gibiyim. Korkuyorum. Gider geri gelmez. Kaldırırız. Kaldırdığımız şeyi indiremeyiz. O yüzden dolayı birkaç ay sonra biraz daha profesyonel cana varacağım ama çok güzel bir cihaz. 25-30 dakika falan gidiyor yani, bana mısın demiyor. Sensörleri falan var. Otomatik modları var. Yavaş yavaş deneye deneye öğreneceğiz diyelim. İkincisi kameraya çok soruyorsunuz arkadaşlar. Kamerada da yine DJI'nin Osmo Action'ını kullanıyorum. Bu biri. Yani ben bunu alalı bayağı bir olmuştu. Benim işimi şu anda görüyor. Videoları 4K 60 FPS'e kadar çekiyor. Sarsıntı önleyicisi var. Her türlü şeyi var. Bu da su altı kabı.
Bu yazın bunu su altı kabında yeni AliExpress'ten getirttirdim. Suyun altına böyle yemin dibine koyacağım, yerleştireceğim. O sabitleme cihazları var. Yakalayabilirsek vuruşanlarını yakalamak istiyorum. Ya biraz farklı şeyler de eğileceğim. Bakalım, deneyeceğiz ve göreceğiz. Onun dışında başka sizlere ne anlatayım? Arkadaşlar gece avlarında hatta bir avım var Kazıklı'da. Bak, girip bakarsınız. Yani Kazıklı dediğimiz yer gidenler bilir. Yani ışık mışık hiçbir şey yok. Ay da yok. Şu Cata'nın 4698, yani ben çekim yaptığım için bunu kullandım. Yani çok güzel bir cihaz. Bu da su geçirmez. Bu da su geçirmez. Bu kaçtı bu IP? Bu da bir yerde yazıyordu ama. Cata 4686 modeli. Solar. Arkasından güneş enerjisiyle falan şarj olduğu söyleniyor ama hiç daha denemedim. Powerbank özelliği var. İçinde şarj var mı? Varmış yani. Şu bir modu. Şu iki modu. Bu ikisini beraber sarıyla beyaz ediyor. Bu da imdat. Yani bazen kıyıdan atanları tutuyorum. <laughs> Yani yapmayın siz öyle şeyler ama yani çok verimli. Yani kamera açılarından da güzel bir ışık veriyor. Siz düşünün ki kamerayı çeken sizin gözünüze dehşet şey yapar. En merak edilen de performansı 6 saat bana mısın demiyor arkadaşlar. 6 saat 7 saat bana mısın demeyen bir cihaz. Eğer çekim yapmayacaksanız av yaptığınız zamanlarda açarsanız efsane olur. Bunda benden bir tane daha var. Babama da aldık. Biz iki tane avla gittiğimiz zaman bizim işimizi çok rahatlıkla gördü. Vuruş aldığımız zamanlarda açtık. Zaten normal ateşimizi yakıyorduk. Şimdi başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Kaldı. Bedenimi söyleyeceğim sizlere. Bekleyin. Şimdi ben farklı farklı bedenler var. Ya bu bakabilirsiniz. Ya benim Ghost iki gözümün çiçeğidir. Yani 0.34'lü de var elimde, 0.37'li de var, 0.40'lı da var, 0.50'li de var. Gittiğiniz meraya göre tutacağınız balığı, hedef balığı bunu değiştirebilirsiniz. Bu florokarbon bir kaplama bir misinadır. Yani %100 florokarbon değildir. Florokarbon kaplamadır. Yani 0.34 veya 37 sizin her balıkta işinizi görür. 34'ü mesela bence çok idealdir. Yani 2 kilo, 2,5 kilo çupradır, levrektir, her şeyi yakalarsınız. Bana mısın demez. Yani av videolarımın çoğunda var. Görmüşsünüzdür. Yani YouTube'da kanal bende 3 seneden beri var. Benim yaşım 35. Ben 13 yaşından beri oltası olup da balığa giden bir adamım. Çünkü babadan geçti bize bu. O yüzden nice balıklar yakaladık. Nice takımlar kullandık. Ya bu iş birazcık açıkçası tecrübe. Yaşaya yaşaya görüyorsunuz. Ha sadece onu mu kullanıyorum? Hayır.
Mesela Caparlı'nın da 0.30'luk. Bu yalnız %100 klorokarbon pardon. Ramazan ayında dil biraz şey oluyor. Susuzluk da şey oldu. Florokarbon bir misina. Yani bunun da yaklaşık 6 kiloya kadar çekeri var. Gerçekten bunu ben gidip Decathlon'dan kendim aldım. %100 florokarbon misina. Hatta en son aldığım balığı da Aliağa'da olması lazım. Bunu da aldım. Balık ona da basar. Buna da basar. Ama bu biraz daha çupra irileştikçe biraz daha şey oluyor arkadaşlar. Daha hassas oluyor. En ufak bir şey şimdi sonuçta %100 florokarbonla kaplamayla karbon birbiriyle aynı olmazlar. Bunu denemek için de şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gittiğiniz zaman denizin kenarına ikisinin de şöyle bir güneşi arkanıza alın. İpi şöyle bir serin. İpleri şöyle bir soyun. Kimisinin parlaklığını onu göreceksiniz. Yani Ghost çok iyi bir misina. Tüm Türkiye kullanıyor yani bunu zaten ama bu da farklı, biraz daha farklı. Yani ne yazık ki bazen kalite fiyatta yalan söylemez. Şok liderimi nasıl yapıyorum? Arkadaşlar liderde genelde FG düğümleri var. Zaten benim biliyorsunuz Instagram üzerinden 3D normal her türlü düğüm işini gösteriyorum. Kendi çektiklerim de var, arkadaşların çektikleri de var. Daha anasını onları da paylaşıyorum. Şimdi herkesin Albright'ıdır, bilmem nedir falan her türlü düğümü var. Benim bir numara favorim FG'dir. Evde yapabilirsiniz ama düğünü. Dışarıda pek tavsiye etmiyorum. Yani rüzgarlı hava değilse ve eliniz proflaşmışsa FG atabilirsiniz. Ben mesela şimdi 0.13'e 0.22 bu Remixon'un bir ara kullandım. Çok da hoşuma gitti. Valla 150-160 gram Rodos havalarda kullandım. Atışta yaptım. Bana mısın demiyor. Hiç kopma da yaşamadım. O yüzden dolayı hani düğüm attığım bazen şöyle çok sert düğüm atmıyorum. Yani meralar biraz riskli oluyor. İlerisi kayalık oluyor. Düğümü FG atmayıp diğer düğümden atıyorum. Birkaç tane düğüm eksik attığınız zaman kopma aşamasına geldiği zaman o düğümden salıyor. Yani benim için biraz şimdi videoları izlersin arkadaşlar, ben sürekli farklı meralara gitmeyi seven bir adamım. Ya seviyorum yani değişik değişik. Birisi bana Instagram'dan yazıyor, abi şurada balık çıkmış neresi diyorum. Gözü kapalı giderim. Yani zevk alıyorum. Şimdi bilmediğiniz meraya gittiğiniz zaman da dip yapısının nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Eriştelik olabiliyor, kayalık oluyor, o oluyor, bu oluyor, tapıyor, takıyorsunuz. Şu anda bir kurşun kaç lira olmuş, iğnesi cartı curtu derken bu sistem biraz daha uygun lider. İleri de 12, 10, 13 metre civarı bırakırım. Bir liderle en azından vazgeçilebilirliği olduğu zaman liderden avantaj sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada bir tane daha bunun kafasına da bundan saracağım. Granyoz avları içinde ava gittiğim zaman görürsünüz. Misina Multicolor, Remixon'un Multicolor 0.22'si olacak.
İğne çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ben iğnede biraz hovardayım. İğnede hovardayım derken sabit kalmam. Denerim. Yani çok elimde iğne var. Fudo'nun şu anda elimde kalanları söylüyorum. Ya ava gitmediğim için siparişlerim var, gelecek. Fudo'nun 5001'inin 1.0'ı 2.0'ını kullanırım. Mesela bu ara bu Japanese diye bir marka var. Yeni markalar denerim. Churchill Black Nickel 1 numara. Fuji'nin var. Ondan sonra Morrisego iğnesi yine 2.0. Ondan sonra yine Japones'in 2.0 iğnesi var. Ryobi'nin bir iğnesi var. Bunları size yakından da göstereceğim zaten. Siz de göreceksiniz. Ryobi'nin yeni bir iğnesi varmış. Bunu da Ala'daki bir avbayı önerdi. Çok hoşuma gitti. İğnenin tip yapısı. Kırılır mı kırılmaz mı bilmiyorum ama çok hoşuma gitti. Onu da aldım. Teker teker bunları kenarlarda sağda solda göreceksiniz zaten. Göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. İğne konusunda dediğim gibi Hayabusa kraldır. Şimdi elimde olmadığı için söylemiyorum. En az iri çupra alacaksan 0.2'si. Ya Hayabusa'nın FKS'si var. Focus falan da deniyor değil. FKS modeli. Morrisey modelleri de var. İçe kapanık. Yeme göre değiştirin. Bibi yemi kullanan farklı, yengeç yemi kullanan farklı. Ya boru kurdudur. Şimdi yeni çıkan bir Çin kurdu muhabbeti var. O da bir farklı. Yani yeme göre, avınıza göre değiştirebilirsiniz. Ben sabit şu iğneyi kullanırım diyemem. Canım ne isterse onu kullanırım. Sadece ama Clip 0 döndüğünde de şu anda elimde sadece bu kaldığı için söylüyorum. Fladen'i kullanırım arkadaşlar. Bunda riske girmem. Birkaç defa balık kaçırdım. O yüzden dolayı dikkat etmeye çalışıyorum. Clips ve Fırdön'de şu anda elimde sadece bu olduğu için gösteriyorum. Fladen'in şu anda 10 numarasını kullanıyorum. Onun dışında size göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Kalmadı. Varsa da yazın. YouTube'da da videolara fark ettiyseniz herkese cevap veriyorum arkadaşlar. Yani gözden kaçan olduysa affola. Yani 100 kişiden örnek veriyorum 98-98 cevap vermişimdir. Yine veririm. Bunların dışında kalan başka bir ekipmanım var mı diye düşünüyorum. Varsa yazarsınız yine cevap veririm ama ufak tefek artık bunlar ne? Stoperdir, carttır, curttur falan filan onlardır. Videonun sonuna geldik. Yani bu seneki de malzemeler de bunlar. Bak başka diyecek hatırlamaya çalışıyorum. Pek bir eksiğim kalmadı gibi geliyor. Kalırsa tekrardan da bize bana yazarsınız. Ben de cevap ver dediğim gibi cevap veriyorum da hiç problem olmaz. Allah'a emanet olun. Bol trafor avlarınız olsun. Balıkla kalın. Görüşmek üzere.